Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması, yufkası ipek gibi açılan hamurunda sadece hamurunda ne süt, ne yumurta, ne yoğurt, sadece üç basit malzeme var. O da herkesin evinde bulunur. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu muhteşem böreğimizin yapımına başlayalım. Ama önce şu çıtırtıyı dinleyin, sonra başlayalım. Bu muhteşem çıtırtıyı da duyduğumuza göre artık yapımına başlayabilirim. dört su bardağı un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve iki su bardağına yakın ılık suyu ilave edip iyice yoğuruyorum. Yoğururken her ihtimale karşı suyu azar azar ilave edin. Çünkü her zaman unun kalitesine göre miktar da değişebiliyor. Ben normalde bazı unlarda bir buçuk su bardağı kullandığımda yeterli geliyor ama bunda iki su bardağına yakın kullandım. Hamurumuz ne çok sert ne de poğaça hamuru gibi yumuşak olmasın. Hamuru kasenin içerisinde biraz yoğurduktan sonra daha da iyi yoğurabilmek için masanın üzerine biraz un serpiştirip yoğurma işlemine masada devam ediyorum. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız açarken de bir o kadar rahat ve kolay olur. Hamuru yoğurduktan sonra dört eşit parçaya kesip bezelerimi hazırlıyorum. Eğer hamuru açacağınız alan çok büyük değilse bezelerinizi biraz daha küçültebilirsiniz. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerine temiz bir bez kapatıyorum. İsterseniz temiz bir poşet veya streç filmle kapatabilirsiniz. Bezeler bir kenarda dinlenirken üzeri için ve ara katları için iki yüz grama yakın tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip iyice karıştırıyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra bir kenara alıyorum. İç malzemesi olarak taze ıspanak kullandım. beş yüz gram kadar ıspanağı güzelce yıkadım. Küçük küçük doğruyorum. Üzerine de bir adet kuru soğanı aynı şekilde küçük küçük doğrayıp ilave ettim. yüz elli gram kadar beyaz peynir de ilave ediyorum. Küçük bir kase olarak da düşünebilirsiniz. Üzerine çok az tuz, bir çay kaşığı kadar da pul biber ilave edip iyice karıştırıyorum. Önceden kavurmaya veya sıvı yağ kullanmaya hiç gerek yok. Güzelce karıştırdıktan sonra iç malzememiz hazırdır. Bu kadar basit. Hamuru daha rahat açabilmek için bir su bardağı un, bir su bardağı nişastayı karıştırıyorum.
Hamuru açma işlemine başlıyoruz. Uzun bir dinlendirme aşaması yok. İç malzemesini, yağını hazırlayana kadar dinlenmesi yeterli oluyor. Bezelerimi tatlı tabağa kadar açıyorum. Aralarına un nişasta karışımını serpiştirerek üst üste alıp tabağa yerleştiriyorum. Bu arada hepsini aynı şekilde hazırladım. İlk yapmış olduğumu kenarda bekletiyorum. Onu hemen açma işlemine başlayacağız. Hamuru kenarda beklettiğiniz zaman üzerine mutlaka streç film veya temiz bir poşet kapatın. İlk açmış olduğum bezeden başlayarak masanın üzerine un serpiştirdim. Ara ara da mutlaka üzerine serpiştiriyorum ki yapışmalar olmasın. Önce merdane ile sonra oklavayla açabildiğim kadar açıyorum. Eğer oklava kullanmayı çok iyi bilmiyorsanız merdane ile büyütebildiğiniz kadar büyütün. Zaten hamur o kadar rahat, o kadar kolay bir şekilde açılıyor ki hiç sizi zorlamayacaktır. Sonrasında oklavayla da biraz inceltebilirsiniz. Normalde ben de oklavayla profesyonel bir şekilde açamam. Hani böyle vardır ya, tek seferde kocaman açarlar. Ben onlardan değilim işte ama uğraştığımda sonucu güzel oluyor. Aralarına mutlaka çok aşırı olmayacak şekilde un ve nişasta karışımını serpiştirelim. Bu şekilde yavaş yavaş büyütüyorum. Yufkamı incecik olacak şekilde açtım. Hatta hazır satılan yufkalardan bile daha ince ve inanın açarken hiç zorlanmıyorsunuz. Bakın incecik açmama rağmen yufkam hala pamuk gibi yumuşacık. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz sizler de. Şimdi üzerine tereyağı sıvı yağ karışımını gezdiriyorum. Bu işlemi bir fırça yardımıyla yapalım. Yağ çok aşırı kullanmıyorum ama her tarafına da gelmesini sağlıyorum.
Yufkanın uç kısmını ortaya doğru hafifçe katlıyorum. Çok fazla da ortaya doğru getirmiyorum ama üzerine hazırlamış olduğum iç malzemesinden serpiştiriyorum. İç malzemesini üzerine serpiştirirken katladığınız yere kadar serpiştirmenizi tavsiye ederim. Bu ilk yaptığım olduğu için birazcık bolca kenarlarına da serpiştirdim. Dedim bakalım nasıl olacak. Ama yufka çok aşırı ince olduğu için hafiften hafiften yırtılmalar olabiliyor. Sonrakilerinde zaten biraz daha dikkat ettim. Yufkamı katladığım kısımdan başlayarak sarıyorum. Çok aşırı sıkmanıza gerek yok ama çok gevşek de bırakmayın. İlk yufkamı hazırladıktan sonra kırk santim çapındaki fırın tepsisini yağlıyorum ve hazırlamış olduğum yufkayı fırın tepsisinin ortasına alıp kendi etrafında çeviriyorum. Ben yuvarlak bir fırın tepsisi kullandım ama eğer isterseniz dikdörtgen büyük boy fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. O zaman kendi etrafında sarmak yerine normal uzunlamasına olacak şekilde yerleştirirseniz daha güzel görünür. İlk yufkamı tepsiye aldım. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde un ve nişasta karışımıyla açabildiğim kadar açıyorum. İzlerken sıkılmayın diye bu kısımları özellikle biraz daha hızlandırarak gösteriyorum. Bu arada her videomda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız, beğenip kaydederseniz çok sevinirim. YouTube kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş olacaksınız. Tabi sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takibe alabilirsiniz. Yufkayı açtıktan sonra üzerini yağladım. Tekrardan katlayıp iç malzemesinden yerleştirdim. Bu defa daha temkinliyim. Sadece katladığım kısma kadar iç malzemesini yerleştiriyorum. Bu sayede daha rahat bir şekilde sarılıyor. Yırtılmalar da olmuyor. Bu tarifle eğer isterseniz bu şekilde sardıktan sonra bıçakla parçalara kesip kendi etrafında sarıp gül böreği de yapabilirsiniz. Ama ben tam büyük boy bir fırın tepsisinde yapmak istedim. Kalan diğer iki yufkayı da açtım, üzerini yağladım. Katladıktan sonra iç malzemesini yerleştirip sardım ve tepsiye alıyorum.
Kullandığım fırın tepsisi kırk santim çapında ama kenarındaki çıkıntısıyla birlikte kırk santim çapında. Büyük boy fırın tepsisi olduğunda hiç sıkıştırmadan rahat bir şekilde olacaktı ama birazcık küçük geldi. Ona rağmen yine de gayet güzel bir şekilde yerleştirdim. Üzerine kalan tereyağı ve sıvı yağ karışımını gezdiriyorum. Bu arada eğer dibinde veya üzerinde oluşan beyaz tortusu, köpüğü varsa onu sürmeyin. O beyaz köpük böreğimiz piştikten sonra üzerinin yanık yanık görünmesine sebep oluyor. Yağ böreğimin her tarafına gelecek şekilde sürdüm ve önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece fırında alt üst ayarda, fırının en alt rafında, çünkü bakır tepsi kullanıyorum ama eğer fırın tepsisi kullanacaksanız orta rafında da pişirebilirsiniz, hiçbir sorun olmaz. Bakır ve alüminyum tepsiler çok geç pişiyor. Bu yüzden fırının en alt rafında pişirmeyi tercih ettim. Şu muhteşem güzelliğe bakar mısınız? Bu arada benim fırınımda ortalama iki saate yakın bir sürede pişti. Ama her fırına göre pişme süresi değişir. Benim fırınım biraz geç pişiriyor. Siz ara ara kontrol edin. Zaten üzeri böyle kızardı mı tabanı da aynı şekilde kızarmış oluyor. Yani illa iki saat pişirmek zorunda değilsiniz. Az önce de belirttiğim gibi her fırına göre pişme süresi kesinlikle değişiyor. Şu çıtırtıya bakar mısınız? İnanın o kadar lezzetli olmuştu ki sizlere anlatamam. Kesinlikle denemelisiniz. Hemen şu kısmı biraz hızlandırarak göstereyim ve içinin ne kadar güzel piştiğini, tabanıyla birlikte ne kadar güzel kızardığını yakından göstermek istiyorum. Böreğimi hemen servis tabağına alıyorum. Var ya, böyle katları tek tek sayılıyor ama çıtır çıtır inanılmaz lezzetli olmuştu. Kesinlikle sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese de afiyet olsun. Siz böreğimin çıtırtısını dinlerken ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.